Bak son tıraşım sensin. Babanı tıraş ettim. Seni tıraş ettim. Abini tıraş ettim. Hiç aklıma gelmezdi. İşte dürüst olmak, esnaf olmak. Bu dükkanda, aynı dükkanda sabırla, sebatla çalıştım.
Yılını jübilesi mi yazdılar?
Olsun. Onlara da rahmet olsun.
Hiçbir şey değil. Nasıl? 60. Yılın kutlu olsun. Çok güzel. Sana bir sürpriz yaptım. Bak bakalım beğenecek mi?
Hayırdır yavrum? Müze yavrum burası he?
Evet, müze senin adına böyle bir berber köşesi yaptık.
Oturun oraya. Ya bu şey değil. Arkadaşlar o zaman da Hacettepe Hastanesi yoktu. Bu çocuklara da söyledim işte Don Kişot, bu Şanzo Panzo var. Muhakkak araştıracaksın. Don Kişot'un yanında Şanzo Panzo o berberdir. 60 senesinde berber çıraklığına başladım. O zaman akrabam eniştem vardı. Numune Hastanesi'nin karşısında askere gittikten sonra da berberliğime, aşkıma sarıldım ve aşkımla tanıştım ve çok sevdiğim işimi. 82'den beri aynı dükkanda 40 küsür senedir burada çalışıyorum. Oğlumu da bu işe soktum. O da girdi. Şimdi hatta torunum var. Torunum da bu işe sahip çıktı. Mutluyum. Çok şükür 75 yaşına geldim ve bugün çok mutluyum. Bir tane tek oğlum var. O da işte benim hem çırağım oldu, hem oğlum oldu, hem de arkadaşım oldu. Benim felsefem şu: bildiğimi öğretmek. Sanatımın fitresini verdim. Belki de Allah bana bunları onun için nasip etti diye düşünüyorum.
Çok dolu bir adam yani şey yapar. Ben utangacım. Ben